Herkese merhabalar. Sabah çok erken saatlerde yola çıktığımız için anlatamamıştım ama şu an içimdeki her şeyi anlatacağım. Uçakla, daha sonrasında Havaşlar, Sarp dolmuşlarıyla buraya gelmek zorunda kaldık. Bundan tam 5 ay önce Gürcistan'a gezmek amacıyla gelmiştik. Gürcistan'dan çıkarken de ise burada, tam burada bayağı bir bekledik. Garip bir şeyler olduğu belliydi. Daha sonra bizim araç buradan, şu kapıdan tam çıkmak üzereydi. Şu barikatın oradaydı. Buradan geri döndürdüler. Arama yaptılar, detaylı parmak izleri, arabayı arama. Sonra içini tamamen boşaltmaya başladılar. Ve araca el koyduklarını söylediler. İçini tamamen boşalttık mecburen. O gün saat 12 gibi buraya gelmiştik. Öğlen akşam 6-7'ye kadar burada arabayı bekledik. Daha sonra bizi gümrükten aldılar. Polisler ve gümrük muhafaza ekipleri havaalanına bıraktılar. Oradan da uçağa binip Konya'ya gittik. 5 aydır savcı, hakim arabayı incelediler. Kriminale gönderdiler Erzurum'a. 2-3 gün önce de artık alabilirsiniz, araba orijinal dediler. Bugün de arabayı almaya geldik. Daha detaylı sonra anlatırım yine. Daha şimdi saat sabah 9, gece 12'den beri yoldayız yine. Arabayı artık almaya geldik.
Gümrükte bize sigara böreği verdiler. Gümrükteki çalışan kişi de Konyalıymış. Şu karşı tarafta duran arabaların falan hepsi el koyulan araçlarmış. Az önce buradan bir tane 16 plakalı Audi geçiyordu. A dedim 16 plakalı geçebiliyor. Şu sarı kamyonun olduğu yerde duruyordu. Tam burada bizim arabaya olduğu gibi yakalayıp buradan geri hangara gönderdiler. Şimdi orada aramayı yapıp el koyacaklar. Genelde. Şu karşıdakilerin zaten hepsi el koyulanlar. Genelde el koyuyorlar. Mısır ekmeği. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Bu balık neydi? Adını değil.
Sargana.
Sargana.
Şey, neydi onun ismi? Şelale.
Bir de hamsi gelecek. Hamsimiz de geldi.
İyice kaynıyor. Bilmem ama göre hazırlığımızı yapalım dersin.
Of. Burası Ayder'in girişi. Yanlışlıkla buraya girmiştik otobüs terminali diye. Ama buradan da ücretsiz araçlar alıp yaylaya çıkartıyorlarmış. Biz de arabayı park ettik. Şu araçlarla çıkacağız yukarıya. Yaylaya, oradan diğer yaylalara işte hepsine götürüyorlar. Pokut, Palovit, Huser. Ayder'e giriş ücreti de kapıda 180 TL. Evet, bizi sadece ailecek 3 kişi götürüyorlar yaylalara.
Oluyor çünkü.
Biz arabayı aldıktan sonra Çamlıhemşin, Arhavi gezerek böyle geldik. Ayder, Ardeşen. Şimdi Ayder'deyiz.
Evet.
Evet, akşam yemeğine Ardeşen sosyal tesislerine geldik. Bu balık çorbası. Balık çorbasına biber atıldı. Belki atılmıyordu. Büyüklüğünden. Günaydın. Rize Ardeşen Öğretmen Evi. Bugün hala Ardeşen Öğretmen Evi'ndeyiz. Bugün çıkış yapıyoruz. Bir gece kaldık burada. Şimdi bizi hiç tanımadığımız birileri evine davet etmiş. Bakalım onlara gideceğiz. Bu arabayla ilgili, gümrükle ilgili ne anlattım bilmiyorum. Onları bir hışımla, sinirle anlattım. Sonra belki tekrar anlatırım.
Niye gelmiyorsunuz diye.
Böyle arabası arıza yapanlar hep otele motele göndermeyiz. Hep nasihatlıyız yani.
Bizimkiler gibi. Burada
Gece 10 ilk telefon açıyorlar, toplantı var gel.
Bizi aldılar, gidiyoruz.
Yalnız gönderemezsin ki yani. Haydi sen de kalk git. Ya bezmiştik artık, yeter dedi. Fatma abla geri dön ne olur. Dedi yeter dedi.
Ardeşen'in AVM'si, Ardeşen tek caddesi burası. Küçük minik bir AVM.
Ben bilmiyorum yapacağım. Onun için yoksa evde de pişir.
Ne dediniz?
Lahananın çeşitleri var da yani.
Bize yemek hazırlıyorlar.
Sonra istem ben de sizi. Başın büyük kızıma.
<laughs>
O da karalahana mı?
Bu mercimek çorbası, bu kara lahana.
Hmm.
O sebzeli, bu minci.
Bu hamsi mi içindeki?
Yokmuş hamsi.
Hamsi yok, hamsiyle de oluyor ama. Yalancı hamsi.
Sen su içmiyorsun ya, niye?
Sen konuşacaksın.
Burası da Çamlıhemşin tarafındaki Lazika. Burada çaylar varmış. Deniyormuş. Tadım yapıyormuşuz. Bakalım ne olacak. Ha, bir de burada çay böyle biz sanıyorduk ki kiloluk çaylar var, değişik çaylar var. Burada öyle yokmuş. Çayı olan insanlar da normal paketi farklı olan çayların da hepsinin içinde çaykur varmış normalde. Çaykur alırmış mesela Arhavit çayı. Paketi farklı, içeriği çaykur. Burası da Lazika'nın kenarında bu Çamlıhemşin yaylaların yolunda. Rota Rize Bezi dedikleri yer. Böyle kıyafetler var. Da göstereyim. Şöyle şeyler var. Bunlara diyorlar. Böyle keten gibi ince kumaşlar, bez. Şunlar var, masa örtüsü gibi. Bu elbiseler. Burası hep elbise. İnce ince şey, şile bezi herhalde kumaşı. Hediyelik eşyalar var, süs. Rize bezi kumaşı pamuk ve kenevirden oluyormuş ha. Şunlar zaten her yerde var. Bak burada kumaş da satılıyormuş direkt.
Kalıbına göre.
Bunlar da erkek gömlekleri.
Oldu mu?
Düdük makarna gibi oldum.
Ah be.
<laughs> Şunu giy bak.
Yani az bir şey kaldı. Şunu götürebilirsin zaten.
Çamlıhemşin'deki Fırtına Deresi var burada. Çaykur çay satış mağazası. Burası da Ayder'e gitmeden sağ yola sapınca Pokut, Zilkale öyleydi herhalde. Pokut, Zilkale, başka ne vardı? Bir şeyler daha vardı ama Çat. Onların olduğu yer. Şu köprü zaten bunlar adım başı var bu köprüler. Zamanlar zaten hep bungalov, yol boyu. Akan dereye baksan ne, bakmasan ne, incin top oynuyor.
Kimin umurunda?